Evet arkadaşlar, şimdiki konumuz boşaltım sistemi. Şimdi vücudumuzda gerçekleşen metabolizma sonucunda bir meydana gelen zararlı, ihtiyaç duymadığımız maddeler var. Biz bu maddelere boşaltım diye söylüyoruz. Yani dışarıya atılmasına, bunları vücudumuzdan uzaklaştırmaya biz boşaltım diyeceğiz. Peki boşaltımda görev olan organlarımızın oluşturduğu sisteme ise biz boşaltım sistemi diyeceğiz. Ve boşaltım sisteminin organlarına baktığımız zaman asıl organı böbreklerimizdir. Ancak karaciğerimize baktığımızda, kalın bağırsağımıza baktığımızda ya da akciğerlerimize, anüs ya da deri, bunlar ise yardımcı organlardır. Yani asıl organımız böbreklerimiz. Peki boşaltım maddelerine bakalım. Bunlar neler olabilir? Su olabilir. Aynı zamanda karbondioksit olabilir. Baktığımız zaman peki su, biz bunu nasıl dışarıya atıyoruz? Deri yoluyla, akciğer yoluyla, böbreklerimiz yoluyla ya da anüs yoluyla dışarıya atabiliriz. Ancak bizim asıl atığımız tabii ki de ne değil? Su değildir. Peki karbondioksiti nasıl atarız? Bir önceki sistemde bahsetmiştik hatırlıyorsanız, solunum sisteminde nefesle oksijeni alıyorduk. Boşaltım atığı olarak ne yapıyorduk? Karbondioksiti yine veriyorduk. Yani akciğerlerimiz ile biz karbondioksiti dışarıya atabiliriz. Şimdi azotlu boşaltım atıklarına bakalım. Azotlu boşaltım atıkları dediğimiz zaman bizim aslında esas boşaltım atıklarımız bunlardır ve 3 çeşittir. 1. Amonyak, ikincisi üre, üçüncüsü ise ürik asittir. Şimdi baktığımız zaman bunlar amino asitlerin solunumla parçalanması sonucunda açığa çıkıyor. Eğer fazla proteini, yani şöyle diyelim, beslendiğimizde sürekli olarak proteinle beslenme durumumuz olursa vücudumuzda fazla protein olacağı için yapısında da fazla azot bulunacak ve bunlar bu azottan kurtularak diğer monomerlere dönüştürülecek. Yani o zaman azotlu boşaltım atıkları dediğimiz bunlar. Omurgasızların çoğunda, balıklarda, işte amfibilerde, bunların larvalarında tabii amfibilerin boşaltım atıkları amonyak. O zaman yazalım.
Balık, amfibi larvası, bir de ne demiştim? Omurgasızların çoğu. Neydi? Amonyak. Peki amfibilerin erginleri başka ve memelilerde boşaltım atığı olarak ne var? Üre var. Bir tek geriye ne kaldı? Ürik asit kaldı. Ürik asite baktığımız zaman da böceklerde, sürüngenlerde ve kuşlarda ise boşaltım atığı ürik asittir diye söylüyoruz. Şimdi amonyağı atmak için fazla suya ihtiyaç vardır. Ama üreyi atmak için az su, ürik asiti atmak için ise en az miktarda su gerektirir. Yani zehir oranı en fazla olan hangisidir o zaman? Amonyaktır. Unutmayın, zehir oranı en fazla olan da biz bunu ne yapıyoruz? Seyreltmek için daha fazla oranda su ihtiyacını bulunuyoruz. Amonyakta bu az enerji harcanırken ürik asitte ise daha fazla enerji harcanıyor. Peki bakalım memeliler üreyi nasıl atıyor? Şimdi amino asiti solunuma katılmadan önce deaminasyon ile amino asit yapısında bulunan amonyak kan dolaşımına katılıyor. Buradan bu amonyak karaciğere geliyor. Karaciğerde Kupfer hücreleri bulunuyor. Bu Kupfer hücreleri amonyağı ornitin devriyle üreye çevirerek, yani çevirmesini sağlıyor ve bu üre tekrardan kan dolaşımına katılarak böbreklere getiriliyor. Böbreklerden de ne yapacak? İdrar olarak dışarı atılacak. Yani boşaltım sistemi ve deriyle azotlu boşaltım atıkları atılabilir. Baştan söylüyorum. Amino asit solunuma katılmadan önce deaminasyon ile amino asit yapısında bulunan amonyak bunlardan ayrılıyor. Ne yapıyor? Kan dolaşımına katılıyor. Kan dolaşımına katıldıktan sonra buradan nereye gelecek? Karaciğerimize. Karaciğerimizde amonyak ne yapılıyordu?
Seyreltiliyordu. Ne oluyordu? Buradaki Kupffer hücrelerine geçerek amonya ornitin devrine gönderip burada üreye çevrilecek. Yani aslında üreye çevrilme yeri karaciğerimiz. Buradan tekrardan ne yapacak? Kan dolaşımına gönderilecek. Kan dolaşımından böbreklere gelecek. Böbreklerde de idrarla birlikte dışarıya atılması gerçekleşecek.